Yani öyledir bu hayat Abdülhakim. Yani hakikatler gerçekleri gördüğü zaman insan anlıyor. Bu zamanın çocuğu sakındırmak çok zordur. İşte ancak sen Allah Azze Celle Celaluhu sana bildirdiği hakikatleri kabul edeceksin, boynunu bükeceksin, levvameye ilerleyeceksin, mürşide bağlanmaya başlayacaksın ki Allah Azze Celle Celaluhu sana yar ve yardımcı olsun. Ya gene aşağı tarafı avama göre oluyor ama hakikate göre kurtarmıyor. Yani bugün ergenlik çağında bir çocuğun olduğu zaman büyük sıkıntın var. Sen kendin beceremezsin. Kendin yani nasıl koruyacaksın? Ancak işte uzak tutacaksın da medreselere falan itireceksin çocuğu da İslam'ın içinde kalsın. Bu. Çünkü ergen çocuğun idrakı, hani aklı selim olmaz. Ergenlik diye bir şey yaratmış Allah. Ateşte olur. Şimdi sen bu okul sistemiyle çocuğu okula gönderdin. Kesinlikle fıtratı bozulur. Ahlakı bozulur, kaçamaz. Çünkü bendeki şuur şimdi çocukta olmaz. Ergen çocuğunda olmaz. Veliler istisna, mürşid olacaklar istisna. Onlar korunur ama diğer türlü Allah Celle Celaluhu sistemi kurmuş. Sakındırmazsan, yaşamazsan yardım alamazsın. Yardım alamazsan aileni Allah Celle Celaluhu tasavvuf edemez, etmez. Kaideler belli. Ancak sen istikamete gireceksin, irşada gireceksin ki ne lazım gerekiyor? Kulu irşad olduğu için Allah Celle Celaluhu ailesine müdahale ettiriyor. Mürşidin tasavvufeti aileye de tepki ediyor. Eşine de çocuğuna da. O zaman o ayarlanıyor. Ama öteki türlü yapamazsın. Çocuğu okula gönderdiğin zaman kompleks olur. İlla girecek, kaçamaz. Okulun zengini var, serserisi var. Erkekse azma zamanı ergenlik. Kızlara sanal böyle aşık olacak. Bunu çeviremezsin. O çocuğun iç alemini, fırtınaları bir düşün şimdi. Oraya soktun mu çocuğu? O çocuğun yaşayacakları hakikatler bunlar ha. Anladın mı? Cebinde harçlık olmazsa dert. Elinde güzel telefon yoksa dert. Eğer eli ayağı sosyal değilse dert. Anladın mı? Hep isyan edecek. Babaya, kadere isyan edecek. Çocuklar o yüzden bozuluyor. Biz anlatıyoruz ya, biz nasıl bozulduğumuzu anlatıyoruz işte. Çünkü ergenlik çağı öyledir. Anam baba çok sıkı tasavvuf ehli olacak. İrşad alınacak ki çocuk korunsun. O zaman İslam çizgisinde Allah tutar çocuğu. Oralara sokuşturmaz. Sokuşturmadığı zaman da çok bozuntuya girmez. Yoksa kaide bellidir. Kurallar bellidir. Ahkam bellidir. Öyle izanla, öyle şeyler sana kalıyorsun ya. Sanan adam böyle zannediyor. Buraları görmez. Buraları bilmez. Hakikatten uzaktır. Sanan adam insan sanıyor ya, zanlarla yaşadığı için Allah Celle Celaluhu'dan çok çok uzak. Uzak. Ama namaz kıldı işte, ibadet ediyor ya, zannı sanması yakın.
Yakın. Ne oluyor işte? Kendince bir şeyler yapıyor. Ama o kendince nefs yaptığı için farkında değil. Tutamaz. Ne eşini irşadına vesile olur, ne çocuğun ıslahına vesile olur. Tutamazsın. O yüzden en kıymetli ibadet hangi çağlar? Ergenlik çağlar. En kıymetli ibadet. Şuuru olsa zaten mutmaine çok hızlı çıkartacak. Şuuru yoksa hiç yokken kötülüklerden sakındırılır. Anladın? Çevresi çünkü arkadaş çevresi demek bu zamanla tehlike demek. Çok tehlike. Ne kadar çok arkadaşı varsa gencin ergenlik çağına giriyor, çok tehlikede. Çünkü gençken insanoğlunun gerçekten aklı meleketleri çok zayıf oluyor. Anladın? Çünkü niye İslam toplumunda yetişmedik ki? Gerçek İslam toplumunda değiliz. Gerçek İslam'ı yaşamıyoruz. Sistemin içinde Müslümanız. Sistemin içinde Müslüman ama. İlk önce dünyaya bağlıyız. Sonra bizde Allah sonra geliyor. İlk önce dünyaya. Ham nefis var bizde. Hakikatler bak ne kadar gün yüzüne çıkıyor. İnsan bu hakikatler işte öğrenmek zorunda bilmem. Ama tabii bunu kalbin çalıştığı zaman, irşada geçtiğin zaman isabet edecek. Unutma. Şimdi bilgiler kalbine gidecek. İmtihanlardan sıyrılırsan o zaman o istekler kendini böyle yapay kınamalarla hakiki kınamaya geçecek. İsteklerin değişecek. Şimdi Abdülhakim'in istekleri, emmare istekleri. Zenginlik, ferahlık bunlar ön planda. Allah'ın rızası arka planda. Şimdi Abdülhakim uyanık değil, Allah rızası için istiyorum diye kandırılabilir. Çünkü niye? Aldanan insansın. Hakikatte şimdi Sofi aldanan kaldığı zaman ismi üstüne aldanan.
Evet.
Bunu kim yaratmış? Allah yaratmış. Aldanan insanın hayatı aldanma üzerine. Kendince eşine müdahale eder, kendince çocuğuna müdahale eder. Hep bir şey yapar böyle.
Hmm, evet.
Çocuğunu kendi şey yap, çocuğun kaderine müdahale eder. Eşinin kaderine müdahale eder. Ama ruhsatı yoktur. Ama demin anlattım ya, irşada girdiği zaman insan Allah Celle Celaluhu ulaştırır zaman neye? Mürşidinin gönlüne. O zaman işte müdahale edilir. Niçin? Şöyle düşün. Sofi ameliyata giriyor. Çok hassas operasyondur. İmani o mevzular çok ince detay ister, çok ince ameliyattır. Mürşit konsantresini bozmadan ameliyat yapması lazım. Sofi'nin kalbi dünyada olduğu zaman teslim olamaz. Bir ölünün nasıl tebeşire yatıyor imamın şeyinde, öyle teslim olmak lazım, ondan diyorlar. Kalbinde şimdi şey varsa, şimdi ameliyatı ben sofi olmak istiyorum, mürşide gönül vermek istiyorum. İşitiyor ya, çok kolay. İsteyen isteyene bedava. Herkes istiyor. Ama kalp için düşünsene, masaya nasıl yatacak? Kalp başka, kalbin istekleri başka. Emmarenin isteklerini, esvelin isteklerini düşün. Bu adam yatmaz. Bu adam Allah yatırmaz. Bak bu adam yatmaz, Allah yatırmaz. Neden? Hakikatlerden uzak. Bir daha söylüyorum. Bugünün Müslümanı ataerkil Müslüman. Hakiki Müslüman değil.
Anladın mı? Ataerkil. O yüzden insan ilk önce kendini kurtaracak. O ameliyata yatarsa ona ne yapıyorlar? Müdahale ediyorlar. Nasıl? Ailesine, işine, gücüne, rızkına. Kefil oluyor Allah'ın için bundan. Hassas, teslim olamaz ki. İrşada nasıl girsin adam?
Yani.
Rızkına endişem var. Nasıl teslim olacaksın? Allah rızkı veriyor. He. Çok büyük endişem ve korkum var. Böyle bir mümin itikad olmaz ki.
Evet.
Gördün mü? Yani o yüzden çok hassastır bu işler Abdülhakim Efendi. O yüzden insan muhabbetlenecek, muhabbeti sevecek.
Evet.
Çözüm yapmayacaksın. Çünkü neden? Sen bunları zaten anlatsaydın sen burada, senin de mikrofon sende olurdu güzel kardeşim. Kader nettir. Mikrofonu başkasına vermişler, seni ona getirmişseler sen o zaman efendi duracaksın. Kendi kendine hiçbir şey çözmeyeceksin. Bak ne yapıyorsun bazen düşüyorsun.
Evet.
Nasıl düşüyorsun? Gösterdiler değil mi? Din diyanet yapma. Eşicine gücüne bak. Dünya eylesin çünkü.
Evet.
Anladın mı? Dümenden ahiret ayaklarına bürünme. Allah verirse bürüneceksin zaten. O versin. Bize nasıl veriyorsa sana da verir. O zaman olur. O da olmaz.
Bize nasıl veriyorsa sana da verir diyorsun abi. Bak beni.
Öyle ama nasibin varsa bak kardeş, nasibin varsa olur. Biraz zordur. Görünen köy kılavuz istemez. Ama en kötü ihtimal şöyle düşüneceksin. Şu nimet değil mi?
Evet.
Bu nimete de razı ol.
Evet.
Bu nimete de razı ol. Çünkü bu adama verilen bu adamın yaşantısı da var ama bu adamın yaşadıkları var. Yani böyle gelip de böyle yoldan gelip de alınmadı bunlar. Bunların gelmesinin sebebini Allah yarattı. Terk diyoruz biz buna. Şimdi sofilerde terk yok ki.
Biliyorum.
En başta bir hidayetin terki gereği var. Namaza döndürüldüğü için terk o. Ondan sonrası nefis anlatıyorum. Hakikati işitmiyorlar mı?
Evet.
Evet diyorlar senin gibi. Sonra gerisi geri gidiyorlar mı bunlar?
Gidiyoruz.
Gidiyorlar. Bak gördün mü? Terk yok. Bir tane terkleri var o. O da mecbur terk. Tutulacaklar ya, Allah Celle Celaluhu terk etmiş. Dergaha sokuyor. Orada tutuyor onu. Başka terki yok. Hakikati işitiyorlar. Evet diyorlar. Arkası yok. Kovala. Çok istiyorum yok. Talep et. Çok istiyorum yok. Neden? Ya işte anlatıyoruz hakikati. Yalan. Adam şimdi bizim bu anlatımımızı mecburen evet diyor. Ne diyecek? Kovalayacağım tabii diyecek canım. İyi olmak istiyorum diyecek. Ne diyecek? Mecbur kalıyor öyle. Ondan sonra hakikaten yüzleşiyor. Terksiz olmuyor. Şimdi Allah Celle Celaluhu bize bunun nimeti vermiş ama terklerimiz var. İki tane çay versene kardeşim. Terklerimiz var. Yaşadıklarımız var. Öyle beleş yok. O tezgaha yatmak öyle kolay değil. Mürşidin önünde yatmak öyle gibi öyle kolay değil. Ondan önce de işte Allah Celle Celaluhu müdahalesi belli müdahale ediyor. Rahman ve Rahim olan Allah. Sana verdiği rızkı kafire de veriyor gülüm.
Evet.
Veriyor.
Sana ne veriyorsa hastalık veriyor değil mi? Şifasını veriyor. Aynısını kafire de yaratıyor. Bu demek değildir beni seviyor.
Evet.
Öyle bir anlam yok. Yüklemeyeceksin. Ama ahmak kalırsan bunlarla kendini yakın kul zannedersin. Allah kimi sever? Ehl-i sünnet ve cemaat itikadının nakşettiği kulları sever. Nakşettiği. Oraya ulaşmadıktan sonra sen o kullardan değilsin. Sana belli bir mesafe koymuş zaten. Uzaksın kardeşim. Hakikatten uzak insan Rabbinden uzaktır. Kur'an'ın hakikatinden, sünnetin hakikatinden. Ama aynı insan bugünün insanı ya, otomatikman buna inanmaz. Ben Kur'an'a göre yaşıyorum der. Ben hadise göre yaşıyorum der. Bütün Sofi ve Müslüman grubu böyledir. Ulan ne biliyorsun dediğin zaman da kitleniyor. Neyi biliyorsun Kur'an'dan? Gramerin yok, medrese görmemişsin. Neyini biliyorsun lan?
Hiç.
16 tane ilmin, 12 tane ilmi nerede okudun sen? Yok. Türkiye Cumhuriyeti okullarında okudun anasını satayım. Kimya, biyoloji, matematik. Bunlarla yaşadın. Senin hakikati bu. Ahmak. Anladın Celil? Yani böyle dinleyince oh, ah, ben de olayım, ben de alayım. Öyle bir dünya yok. Anladın? Ben nasıl boyun büküyorsam sultanım sebeptir, vesiledir. Sultan sakidir bu. Musluğun, pınarın kaynağı benim değil ki bu. Bak ne kadar basit. Şimdi kalkar ben de emareler gibi dört dönersem, ha ben de öyle olayım. Yani sultan gibi olayım. Ne güzel bir kafa ya. Mehmet oluyorlar ya. Bunlar sultana yaklaştıkları zaman kendi iç alemlerine bizi çıkar. Hepsi sultan oluyor. Hep veli olmuyorlar mı bunlar? Günahsızım, tertemizim, muradım ne demek? Sultanım demek işte. Bunlar ahmak, emmare neslinin ahmak. Sultanı gördüler ya sultan oldular. Sultandan çok sultan. Ne diyor adam bak, diyor ki bak Allah muhafaza etsin. Şimdi sultanım yemeğimi getirdi. Sultanım yedirdi. Bak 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 bak. Sultandan daha kuvvetli sultan olmuş. Sultan şunu diyor. Allah beni doyurdu, Allah beni yedirdi. Bak bu ahmak ne yapıyor? Sultanım bana verdi, sultanım yaptı. Baba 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 sapağa bak. Anladın mı? Allah muhafaza etsin. Çok uyanık ol. Çok dikkat et.